Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle enerjide devrim yaratabilecek çok özel bir konuyu konuşmak istiyorum. Çin, dünyada bir ilki gerçekleştirerek toryumdan enerji üreten yeni nesil bir nükleer santral inşa ediyor. Evet, kulağa biraz bilim kurgu gibi geliyor olabilir ama bu tamamen gerçek. Üstelik bu teknoloji sadece Çin için değil, Türkiye gibi toryum açısından zengin ülkeler için de büyük fırsatlar sunuyor. Toryum, doğada bulunan bir element. Aslında uranyuma benzer ama ondan daha güvenli ve çevre dostu özelliklere sahip. Örneğin doğada uranyumdan yaklaşık 3 kat daha fazla bulunuyor. Bu da toryumu sürdürülebilir enerji üretimi için ideal hale getiriyor. Ayrıca 1 kilogram toryumdan yaklaşık 3500 ton kömürle elde edilecek kadar enerji elde edilebiliyor. Bu gerçekten inanılmaz bir verim demek. Enerji dünyasında böyle bir yakıt bulmak oldukça nadir. En dikkat çekici yönlerinden biri de atık meselesi. Uranyumla çalışan nükleer santrallerde ortaya çıkan radyoaktif atıklar on binlerce yıl boyunca tehlikeli kalıyor. Ancak toryumlu reaktörlerden çıkan atıklar sadece yaklaşık 300 yıl boyunca radyoaktif kalıyor. Bu fark hem çevre açısından hem de gelecek nesillerin güvenliği açısından çok önemli. Çin'in kurduğu bu yeni reaktör, klasik nükleer santrallerden farklı olarak katı yakıt çubukları kullanmıyor. Yakıt, sıvı halde erimiş tuzların içinde çözülmüş şekilde bulunuyor. Bu erimiş tuz karışımı genellikle lityum, berilyum ve toryum florürlerinden oluşuyor. Reaktör yaklaşık 600 ile 700 derece sıcaklıkta çalışıyor. Bu, geleneksel reaktörlerden daha yüksek bir sıcaklık ama sistem buna göre tasarlandığı için güvenli şekilde işletilebiliyor. Bu tasarımın çok sayıda avantajı var. Örneğin bu tür reaktörlerde basınç neredeyse hiç yok. Bu da patlama riskini ciddi şekilde azaltıyor. Ayrıca sistem kendi kendini soğutabiliyor. Elektrik kesilse bile reaktör kendini güvenli moda alabiliyor. Yani Çernobil gibi kazaların yaşanma ihtimali çok düşük. Üstelik yakıt sıvı olduğu için içindeki radyoaktif atıklar sürekli olarak filtrelenip temizlenebiliyor. Bu da hem daha verimli hem de daha uzun ömürlü bir sistem demek. Reaktörün içinde kullanılan özel malzemeler de bu sistemin başarısında büyük rol oynuyor. Hastelloy N adı verilen özel bir alaşım, yüksek sıcaklıklara ve kimyasal etkilere dayanıklı olduğu için tercih ediliyor. Erimiş tuz gibi aşındırıcı maddeler bu tür malzemeler sayesinde reaktöre zarar veremiyor. Peki Çin neden bu işe girdi derseniz, çok geçerli sebepleri var. Şu anda enerjide büyük ölçüde kömüre bağımlılar ve bu da hava kirliliğine yol açıyor. Toryum santralleri sayesinde hem bu kirliliği azaltmak istiyorlar hem de enerjide dışa bağımlılığı bitirmeyi hedefliyorlar. Ayrıca bu alanda lider olarak ABD ve Avrupa'nın önüne geçmek istiyorlar. Yani sadece enerji değil, Teknoloji ve prestij açısından da önemli bir yatırım bu. Eğer bu proje başarılı olursa diğer ülkelerde toryumla çalışan santraller kurmaya başlayabilir. Böylece kömür ve petrol gibi fosil yakıtlara olan ihtiyaç azalır, dünya daha temiz bir geleceğe doğru ilerler. Bu iklim değişikliğiyle mücadelede büyük bir adım olur. Üstelik toryum rezervlerine sahip ülkeler, örneğin Türkiye, bu süreçte enerji bağımsızlığını artırabilir ve ekonomik olarak güç kazanabilir. Türkiye'de bu alanda şimdiden bazı çalışmalar başladı. Özellikle İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü, İT gibi kurumlarda toryum üzerine araştırmalar yapılıyor. Eskişehir'in Beylikova ilçesinde bulunan nadir toprak elementleri sahasında büyük miktarda toryum rezervi olduğu da biliniyor. Bu kaynaklar doğru şekilde değerlendirilirse Türkiye bu teknolojide söz sahibi ülkelerden biri olabilir. Belki gelecekte bu santrallerde görev alacak mühendisler ya da bilim insanları şu anda aramızda. Belki de bu projelerde sen çalışırsın. Tabii her teknolojide olduğu gibi bu sistemin de bazı zorlukları var. Henüz tam anlamıyla denenmiş bir teknoloji değil. Özellikle büyük ölçekli santrallerde bazı sorunlar çıkabilir. Ayrıca ilk yatırım maliyeti oldukça yüksek ama uzun vadede çok daha ekonomik ve sürdürülebilir olması bekleniyor. Bir diğer zorluk ise erimiş tuzun zamanla borulara zarar verebilmesi. Bu nedenle malzeme teknolojisinin sürekli gelişmesi gerekiyor. Eğer Çin bu projede başarılı olursa nükleer enerjiye olan bakış açımız tamamen değişebilir.